Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli protokol üyeleri ve değerli misafirlerimiz. Toplumumuzun çınarları olan emeklilerimiz için hazırlanan dostluğun, muhabbetin ve dayanışmanın adresi olacak Silifke Emekliler Kıraathanesi'nin açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat! Kıymetli misafirler, güzel Silifke'mize değerli hizmetler kazandıran ve bu kıraathanemizin hayata geçmesinde büyük emeği olan Belediye Başkanımız Sayın Operatör Doktor Mustafa Turgut'u konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, hepimiz Emekli Kıraathanesi'nin açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hali hazırda ben de bir emekliyim. Eğer belediye başkanlığından ikinci maaşım olmasa gerçekten zor geçineceğiz. Eşim de öğretmen, iki tane üniversite döneminde öğrencimiz var. Tabii emeklilerimizin durumunu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Birincisini Susanoğlu'nda açmıştık. Orada gelen tepkilerden çok mutlu olduk. Şimdi burada ikincisini açıyoruz. Aslında en önemli nokta tabii ki burada ucuza hizmet vereceğiz emeklilerimize ama biliyorsunuz Silifke'nin kuruluş sebebi Göksu Irmağı ve Göksu Irmağı da bizim hepimiz için çok önem taşıyor. Etrafı çok önem taşıyor. Bizim en güzel yerlerimiz, göz bebeğimiz, bizim Göksu'nun etrafı ve belediye ait olan yerlerimizi özel şirketlerden, sektörden, girişimden alıp belediye olarak işletip vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Önceki dönemde çay bahçesinin olduğu yeri düzenlemiştik. Sizlerin hizmetine sunmuştuk. Sonra Kafabel karşı tarafta onu açtık. Belediye olarak işlettik. Bu geldiğimiz zaman da biraz ilerimizde olan kafeyi gene özel işletmeden aldık. Kent lokantası olarak sizlerin hizmetine sunduk. Şimdi burayı emeklilerin hizmetine sunuyoruz. Biraz ileride bir kafe daha vardı. Onu da işletmeden aldık, özel işletmeden. Orayı da okuma salonu yaptık. Yani Silifke Belediyesi olarak Göksu'nun etrafını çepeçevre sarıp sizlerin en güzel yeri sizlerin hizmetine sunduk. Bunun gururunu, onurunu yaşıyoruz hep beraber. Seyir terasıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çok az kaldı. Birkaç hafta içerisinde orayı da özel işletmeden almıştık ama biliyorsunuz yamaçta güvenlik çok önemli. Sağlamlaştırma yapıyoruz. Neredeyse bir aydan fazladır o ayakların güçlendirmesini yapıyoruz. Girişte bir kafe var. İleride de bir restoran var yan tarafında. Kafeyi mahalle kahvehane fiyatları ile sizin hizmetinize sunacağız. Meclis kararımızı aldık. Burada kahvehanede ne fiyat neyse seyir terasında da öyle olacak ve hepiniz ondan faydalanacaksınız. Biraz ilerisinde bir restoran bölümü var. Orayı biraz daha farklı konsepte yapıyoruz. Onun balığından ızgarasına kadar çok çeşitli yemeklerimiz olacak, yiyecekler ama oranın fiyatı biraz daha fazla olacak. Yani biz her kesim kendisini bizim işlettiğimiz yerlerde bulsun istiyoruz ama diğer yerlere göre hem ucuz olacak hem kaliteli olacak. Sizler bize bir emanet verdiniz. 1,5 yıldır bu emanet bizde.
Bol miktarda borç da almıştık. Şimdi borçlarımızın önemli bir kısmını ödedik. Çarçur etmiyoruz parayı. Ekonomik bir şekilde kullanıyoruz. Belediyeler işletme değil. Belediyeler kar etme yeri değil. Belediyeler size hizmet etme yeri. Dolayısıyla kaynaklarımızı biz sizlere sunma peşindeyiz. Sosyal faaliyetler çok önemli. Tabii temel belediyecilik hizmetlerini en iyi şekilde yapıyoruz. Temizliğiyle, park bahçeleriyle, zabıtasıyla, imarıyla, diğer birimleriyle ama esas bu dönem bizim önem verdiğimiz konular sosyal hizmetler, sosyal yardımlar, ülkenin içerisinde bulunduğu ekonomik koşullar bunu gerektiriyor. Bizim sizlere destek olmamız gerekiyor. Çünkü kullandığımız kaynak sizin paralarınız, sizin kaynağınız ve size en iyi şekilde çarçur olmadan, birilerinin cebine akmadan, birileri zengin olmadan o paraların size dönmesi gerekiyor. İşte bugün de gururla açıyoruz. Çok sayıda proje yaptık ve bunlardan gurur duyduk ama benim en çok gurur duyduğum projeler bir, öğrenci kent lokantası Yeni Mahalle'de. 20 liraya çocuklarımız, 3000 üzerinde çocuğumuz orada okuyor. Onlara 20 liraya öğle yemeği veriyoruz ki çoğu zaman siz destek olarak onların bedava yemesini sağlıyorsunuz. Şurada yan taraftaki kent lokantası, vatandaşlarımız 70 liraya karınlarını doyuruyorlar. Şimdi burada da çaylarını yemeklerimiz 5 liradan yesinler, kahvelerini 20 liradan ama bizim işlettiğimiz yerlerde para harcamak zorunluluğu da yok. Yani bir vatandaşımız gelir, oturur, saatlerce orada zaman geçirir ama herhangi bir para harcamasına da gerek yok. Çünkü mekan bizim mekanımız, sizin mekanınızdır ve sizlere hizmet etmekten de gurur duyuyoruz. Ben katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ve şimdi bu anlamlı günü taçlandırmak üzere açılış kurdele kesimine geçiyoruz. Sayın Kaymakamımızı, Sayın Belediye Başkanımızı ve tüm protokolü davet ediyorum buraya. Ya.
Silifke Emekli Kıraathanemiz Silifke'mize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Harp Malulü Gazi, emekli hava pilot kıdemli albay Şahin İyidoğan. 30 yıl hava kuvvetleri, 27 yıl sivil havacılıkta olmak üzere 57 yıl uçuşu olan bir emekli olarak konuşmak istedim. Sağ olsun Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız müsaade ettiler. Atatürk'ün Ankara Milli Müdafaa Caddesi'nde Emekli Sandığı Genel Müdürü'nün duvarında çok güzel bir vecizesi var emeklilerle ilgili. Bir milletin kalkınması, geleceği emeklilerine ve yaşlılarına gösterdiği saygıya bağlıdır. Mazide muktedirken milletine var gücüyle hizmet edenlere saygı duymayan bir toplumun geleceğe güvenle bakma hakkı olamaz diyor. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.